Herkese merhabalar. Muverrihhane'ye yani tarih evime hoş geldiniz. Ben Büşra Çarkacı. Bu videoda sizlere bir yayınevine ait elimde bulunan 7 farklı kitaptan bahsedeceğim. Aslında bu şekilde videolar çekmeyi çok uzun zamandır istiyorum, planlıyorum. Fakat zamansal ve farklı işlerden dolayı bir türlü rayına oturtup çekemiyordum. Galiba yayın evleri üzerinden gitmek bana biraz kolaylık sağlayacak. Çünkü her kitabın ayrıntılı incelemesini yapmam zaten mümkün değil. Bir de zaten böyle bir şey de istemiyorum. Bu bakımdan sizlere yayın evi merkezli elimde bulunan, kitaplığımda yer alan tüm kitapları tek videoda aktarmaya çalışmak daha mantıklı göründü. Tabii ki her yayın evinin bu şekilde birer video halinde aktarılması mümkün değil. Bu bakımdan yayın evlerine göre işte onların edebiyat araştırmaları, tarih araştırmaları, şiir, hikaye vesaire yapmış oldukları farklı alanlardaki çalışmaları da kendi içlerinde kategorize ederek sizlere sunmaya çalışacağım. Bu ilk videomuzun yayın evi %2 yayınları olacak. Kitaplığımda 7 adet kitabı var. Uzun uzadıya %2 yayınlarının içeriğinden bahsetmeyeceğim. Bunun için açıklamalar kısmında iki tane video göreceksiniz. Bir tanesi %2'yi ilk keşfettiğim gün çekmiş olduğum kendimin küçük bir videosu. Daha sonra da %2 yayınlarının kurucusu İsmail Hocam'la yapmış olduğumuz söyleşi yer alacak. Bunları izleyerek bu videoya tekrar dönüş yaparsanız sizler için daha faydalı olur. İlk etapta tabii ki gözünüze çarpacak olan şey bu yayın evinin milliyetçi bir çizgide yer alması olacaktır. Hemen kitaplarıma geçmek istiyorum. Bu kitaplardan 3 tanesi kurucusu İsmail Yıldız Hocama ait olan kitaplar. Şimdi bunları da kendi içlerine bir kategorize edelim. Bu şekilde size sunmaya çalışayım. Şimdi ilk kitabımız Milliyetçi Eğitim Düşüncesi 1923-2009 yılları arasındaki eğitime, eğitim sorunlarına, öğretmen yetiştirme, çevre, din vesaire gibi konularda başlıkların olduğunu görüyorsunuz. Ve bu başlıklara dönemin düşünürleri tarafından nasıl yaklaşıldığı, nasıl öneriler sunulduğunu derli toplu görebileceğiniz bir çalışma diyebilirim. Hatta bu kitap üzerine direkt bir söyleşi yapmıştık. Dediğim gibi açıklama kısmında yer alan o söyleşi videosunda kitaba dair daha ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bir diğer kitaba geçelim. Bu kitap aslında çok farklı diğerlerine göre. Beni ilk gördüğümde de heyecanlandırmıştı. Çünkü İsmail Hoca'nın doktora tezi aşamasında, doktora konusundan bahsedeyim hatta öncelikle.
İkinci Meşrutiyet işte 1908-1914 arası hem Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı hem de tehcir diyebileceğimiz o dönem aralığını çalışıyor hocamız. Ermenilerin kimlik, toplum vesaire gibi tartışmalarını inceliyor aslında. Ve bu süre zarfında Ermeni kaynaklarına bakarken daha evvelinde hiç karşısına çıkmayan bir kaynak görüyor. Ermeni bir vatandaşın İttihat Terakki'ye dair yazmış olduğu bir müdafaa. Bu müdafaa aslında şu andan baktığımızda tarihe çok ilginç gözüküyor. Demek ki döneminde Ermeni bir vatandaşın İttihat Terakki'ye bakışını göstermesi açısından çok değerli bir müdafaa hazırlanmış burada çünkü. İstepan Karayan'ın bir kitabı. Bu kitap aslında Muhterem Osmanlı müntehiplerine bir Nidai İrşat adı altında, müdafaa adı altında yazılmış. Hocamız bunun daha evvelinden hiç transkrip edilmemiş olduğunu görünce kendisi oturuyor, transkrip ediyor, tıpkı basımına yer veriyor ve ön kısmına da yaklaşık bir 50 sayfalık bir bölüme de İttihat Terakki'ye dair tartışma konularından bahsediyor. Bir nevi kendi müdafasıyla Ermeni İstepan Karayan'ın müdafalarını birleştirerek bir kitap oluşturuyor. Gerçekten belki de aralarındaki en ilginç kitaptı diyebilirim. Aynı zamanda bu alanda çalışmak isteyenlere de kaynakça bölümünün çok zengin olduğunu söylemem gerekiyor. Bir sonraki kitap bahsini ettiğimiz İsmail Hoca'nın direkt doktora tezi arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet döneminde Ermenilerde devlet, toplum ve kimlik tartışmaları. 1908-1914 direkt doktora tezini de bu şekilde bulabilirsiniz. Bir sonraki kitaba geçiyorum. Bu kitap aslında %2 yayınlarından alır almaz ilk okuduğum kitaptı. Biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır Muverrihhane söyleşileriyle karşınızdayım. Bu sebeple de söyleşi kitaplarına dair farklı bir ilgim mevcut. Bu kitap 12 Eylül günleri Muhsin Yazıcıoğlu'na ait bir kitap. Hazırlayan Melih Perçin. Şimdi 12 Eylül günlerine dair o dönemin nabzını, ruhunu anlamak adına birebir o süreci yaşayan kişilerle yapılan bu bir sözlü tarih çalışmasıdır. Bir söyleşidir. Bu bakımdan çok değerli. Direkt alır almaz okumuştum. Sizlerin de bu konuya ilgisi varsa muhakkak bakabileceğiniz bir kaynak eserdir diyebilirim. Bir sonraki kitabımıza bakalım. İran'da Unutulan Turan, Güney Azerbaycan üzerine bir kitap. Şimdi bu kitapta da şöyle bir şey söz konusu. Biliyorsunuzdur, İran coğrafyasında Azerbaycan vatandaşlarının neredeyse %2'si yaşamakta ve hala da tarih araştırmalarında Güney Azerbaycan'a dair yeterince çalışma yok.
Bu bakımdan Misak-ı Zafer yazarları adına işte yanlış hatırlamıyorsam 2022 Ocak ayında bir dosya konusu açmışlar ve orada Güney Azerbaycan üzerine bir takım yazılar yazmışlar. Buradaki dosya konusunu yoğunlaştırıp Türk milli dünyasına katkısı olması adıyla bu yazılar derlenerek bu kitapta toplanılmış. Bu da gerçekten dikkatimi çeken başka bir kitaptı. Evet, farklı iki kitaptan bahsedeceğim. Kitaplardan bir tanesi roman. İz, Kekik Kokusu, %2 yayınlarına ait bir roman. Sevgi Yıldırım hanımefendi. Kendisiyle kitap fuarında tanışmıştık. Çok tatlı bir hanımefendiydi. Ne yazık ki daha okuma fırsatım olmadı. Biraz daha dini bir atmosfere sahip olduğunu söyleyebilirim ama ilk bakışta bu romanın. Çünkü direkt bir kapak fotoğrafında İstanbul'dan yola çıkan bir düzergah var. Mekke'de sona eriyor. Demek ki oradaki ya yolculuğu ya da o yolculuk üzerindeki anlam arayışını ifade eden bir kitap. Ama okumadan daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Bir diğeri Bir Masal Değil, Numan Araydın. Bu bir hatırat türünde yazılmış kitap. Öğretmenlik anılarını yazmış Numan Hoca. Okumadığım bir çalışma, bunu da okuduktan sonra aylık okumalar arasında yer veririm sizlere. Evet, kitaplığımda bulunan %2 yayınlarına ait 7 kitabı sizlerle paylaştım. Yayın evine dair bir bakış açısı geliştirebilmeniz için yeterli olacağını düşünüyorum bu videonun. Farklı yayın evleri ve farklı kitaplarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.